Şimdi listemizde iki tane görev var Recep. Bu ikisini de yapman gerekiyor. Birincisi UFO'ların elinden bir tane insanı kurtaracaksın. Daha sonra koca ayağın peşine düşeceksin. Bu iki görevi de tam anlamıyla bitirirsen artık bir süper kahramansın.
Oğlum dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Ben zaten süper kahraman değil miyim? Konuşsana la şimşek.
Bence de Recep, bunlara hiç gerek yok. Sen zaten süper kahramansın. Hadi şu işi de bitirelim. Sana şöyle pelerinli falan kıyafetler bakalım.
Hadi görüşürüz la örümcek. Bana bak la şimşek. Ben öyle daracık taytlar maytlar pelerinler takmam, haberin olsun ha.
Ya kızma Recep'cim. Ne olacak? Süper kahraman oluyorsun sonunda.
Ben anlamam oğlum. Ben tayt giyip süper kahraman olacağıma hiç olmam daha iyi. Manyak mısınız lan siz? Ben ayı gibi adamım oğlum. Benim pelerinim aha üstümdeki kıllarım oğlum. Niye anlamıyorsunuz lan? Ben bu kıllardan süper güç alıyorum.
<laughs> Alemsin Recep. İşte geldik.
Ana. Şimşek bu ne le? Oğlum bu maymunlar nereden geldi la?
Dostum ben de şaşırdım. Acaba bu maymunlar üzerinde testler mi yapıyor bu UFO'lar?
Oğlum maymunlar üzerinde testi ben de yapmak istiyorum la. İki tane tokat atayım la. Hep merak ediyordum.
Recep saçmalama.
Oğlum ne olacak la? İki maymun tokatlayacağız. Lan maymun. Dileniyorsunuz mu oğlum siz burada? Gitseniz lan ormana. Oğlum ne kadar komik la bunlar. Şimşek bunların hepsi örümceğe benzemiyor mu la? Anam nereye geldim lan? Ne oluyor oğlum? Ana! Kardeş ne yapıyorsunuz la siz orada? Allah Allah. Manyaklara bak la, adamı yatırmışlar. He, örümceğin dediği manyaklar bunlar galiba. Oğlum ben sizi 2 gün önce kurtarmadım mı lan? Ben sizi galaksinize geri göndermedim mi lan? Bu uzaylılar tam karaktersiz çıktı kardeş. Alın bakayım. Şimdi hepinizin aklını alacağım. Biz garibandır dedik, yetimdir dedik. Sahip çıktık. Bu karaktersiz uzaylılar da bizim insanlar üzerinde deney yapıyor la. Oğlum böyle bir şey olabilir mi lan? Oğlum burası benim gezegenim lan. İzin vermeyeyim oğlum. Agresifim. Kompleksliyim. Koçum. Seni de kurtaracağım la. Çıplak adam. Nasıl düştün oğlum bunların eline? Alın bakayım size. Al lan. Al koca kafalı. Çekirge yiyen. Şunlara bak hele la. Adam olmuşlar. Bizim dünyamızda bize artistlik yapıyorlar. Alo yürü la gidiyoruz.
Abi teşekkür ederim beni kurtardığın için.
Konuşma lan. Yürü.
Abi elimden tut.
Oğlum paraşütü aç lan. Manyak. Allah'ımın manyağı. Herhalde kurtuldu ya. Tamam canım kurtardık. Yere de çakılırsa ne yapayım yani, onu da mı ben halledeyim? Neyse, bu uzaylıların elinden bu garibanı da kurtardığımıza göre şöyle aşağıya uygun bir yere inelim, paraşütümüzü açalım. Aha. Oğlum ne biçim paraşüt lan? Cenaze evi gibi oldum ha. Şuna bak. Simsiyah. Anam çakılacağım. 10 numara 5 yıldız iniyorum aşağıya. Şu çatıya konu vereyim. Aa, şimşek manyağı da geldi ha. Anam. Oğlum şimşeğe bakacağım diye düştüm ya la. Hemen şu şimşeğin yanına gideyim kaçırmadan. Nereye gitti la bu? Allah! Allah! Oğlum bunlar nereye kaçıyor la? Aha şimşek geliyor. Allah'ımın manyağı. Gel lan buraya şimşek.
Neredesin Recep'ciğim, sabahtan beri seni arıyorum.
Oğlum ben de seni arıyorum, ne olacak?
Hadi hadi gidiyoruz, fazla konuşma, çok işlerimiz var.
Ne işimiz var la, hayırdır?
Dostum şimdi ikinci görevi yapmaya gidiyorsun.
Neydi la o görev?
Ya not tuttun ya o kadar. Yeti var diye yeti, koca ayak. Onun yanına gideceğiz.
Örümcek manyağı nerede?
Örümceğin işleri var.
Tamam. Bana bak la şimşek. Oğlum burası çok karanlık lan. Ben korkmaya başladım ha.
Korkma korkma Recep, sen bir süper kahramansın dostum, süper güçlere sahipsin. Hiçbir şey olmaz bence.
Oğlum bak, başıma bir şey gelirse seni yakarım ha. Ümüğüne çökerim.
Yahu bir şey olmaz. Burada koca bir ayak var, insanlara zarar veriyor. Hemen gidip onun işini bitirmen gerek dostum.
Tamam oğlum, koca ayak dediğin ne la, ayı mı goril mi?
Dostum goril olması lazım.
Tamam. Şu sakinleştirici gazımı da alayım. Elektroşok tabancamı da aldım. Tamam. Onun ağzını yüzünü dağıtacağım. Demek insanlara zarar veriyor ya. Allah'ımın dingili. Hoppa! Şöyle bir karşıya geçelim. Efeler gibi ormanda yürüyelim. Oğlum ben zaten orman adamıyım. Bana kim ne yapabilir lan? Ben ayılarla güreşmişim kardeş. Aha bir sesler duydum ha. Ne oluyor lan? Nereden geliyor oğlum çatırdılar? Ana! Oha! Oğlum bu benden daha akıllı lan. Aynı bana benziyor ha. Gel gel. Gel bak ne var burada. Tokat ağzının üstüne yedim mi yatırırım adamı yere. Gel lan buraya ayı. Pardon goril kardeş. Anam. Anam. Böbreklerim. Çenem. Lan. Oğlum agresifim. Kompleksliyim. Al lan. Ağzını yüzünü dağıtırım bak seni 2.80 yere sererim ha. Allah'ımın dingili. Sabahtan beri maymun tokatlıyorum. Bir de sen çıkma karşıma. Şimdi sana bir elektrik vereyim de aklın başına gelsin kardeş.
Al bakalım. Horon tipiyor la bu. Bak. Allah'ımın gorili. Oğlum gözlere bak la. Lan. Oğlum dur, ovalama lan beni. Çok da güçlü namussuz ha. Hiçbir şey olmuyor. Gel lan buraya. Gel sana bir ateş edeyim. Demek insanlara zarar veriyorsun ha. Yakalayamam beni oğlum, yakalayamam. Sen gorilsen ben senden daha gorilim ha. Şunun ağzını yüzünü bir dağıtayım la. İki tokat atayım da aklı başına gelsin. Nerede la bu? Aha. Horon tepmeye devam. Allah'ımın manyağı. Şuna bak kılyuma. Oğlum bu dünyada benden daha kıllısı yok lan. Sen nasıl bu kadar kıllı oldun ha? İşini bitireceğim. Gel gel gel. Gel bak ne oluyor, gel. Allah'ımın dingili. Oğlum elimdeki tabanca süper kahramanların tabancası lan. Hadi bayıl artık. Yoruldum ha. Ben yoruldum, bu yorulmadı ya. Kime diyorum oğlum bak. Küserim. Darılırım. Bayıl bak. Bak bayıl, canını yakmayayım. Bayıl sana lan. Anam bir şey olmuyor oğlum ne? Allah Allah. Şu gazı atayım da biraz aklı başına gelsin. Belki sakinleşir. Oğlum buna sakinleştirici gaz da fayda etmiyor la. Anam. Anam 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 anam. Kaçmam lazım. Şuna iki tane daha sallayayım da. Allah Allah. Hiçbir şey olmuyor la buna. Ah. Oğlum çok sert vuruyorsun lan. Aynı benim gibi dövüşüyorsun he. Hemen kaçalım arkadaşlar. Bu ne ya? Bununla mı uğraşacağım? Allah'ımın manyağı psikopatı. Ne biçim süper kahraman görevleri la bunlar? Diğerleri kızları kurtarıyor. Biz de ayılarla uğraşıyoruz anasını satayım. Bu ne la? Bıktım artık ha. Yok dik merdivene çık. Yok uzaylı kovala. Yok goril peşinden koş. Bu ne oğlum? Bütün hayvanlar alemi bende. Kaptan Amerika'ya, Süpermen'e dünyanın lütfu, bize de Darıca hayvanat bahçesi. Bu ne la? Oğlum çok sinirlendirdin, ağzını yüzünü kırdım senin şimdi ha. Sakinleş diyorum oğlum sana. Adam öl lan. Allah'ımın gorili. Al bakalım. Al lan sana. Bitireceğim lan senin işini. Heh. Biraz su banyosu yap da aklın başına gelsin. Oğlum bak boğulursun. Kanım kaynadı sana. Akıllı ol diyorum sana lan. Bak akıllı olursan sana bir şey vereceğim ha. Sana oyuncak vereceğim. Hoşuna gider. Yoksa sabaha kadar döverim seni. Heh. Aklın başına gelsin. Çok mu dövdüm ne la? Yamuldu la bu.
Acaba Recep ne yaptı ya? Başını belaya mı soktu? 2 saattir nerede bu?
Yazık la, Allah'ımın garibi. Şuna bak, davulu verdim eline nasıl da gülmeye başladı. Allah Allah, o da Recep gibi garip la. Vay kardeşim benim vay, sen de mi bu ormanda yalnız kaldın? Ben de bu dünyada yalnız kaldım be. Allah'ına kurban. Vay kurban oldum, şu kıllara bak, aynı ben. İkiz kardeşim gibi ya. Kardeşim, seninle tanışmak büyük bir zevkti. Allah'a emanet ol, benim gitme zamanım geldi. Oğlum içim parçalandı la. Garibana bak la, yalnız lan bu ormanda. Oğlum ben onu burada bırakamam lan. Çok kanım kaynadı lan. Gel la seni Türkiye'ye götüreyim. Gel lan namussuz. Gel lan alçak. Gel lan hain oğlu hain. Gel bekliyorum. Gel Allah'ımın manyağı gel. Senle Türkiye'ye gidelim. Çiğ köfteci dükkanı açalım kardeşim benim. Gel gidiyoruz hadi. Vay kardeşim benim ya. Garibe yardım etmek sevaptır kardeş. Delikanlı adammış. O kadar vurdum yıkılmadı. Kalktı beni yıktı. Ah ulan ah dünya. Ah.
Hayırdır Recep, ne oluyor ya?
Konuşma lan. Hadi bizi havaalanına götür. Ben kardeşimle gideceğim.
Ne kardeşi ya, anlamadım ben.
Oğlum sür lan. Hadi gidiyoruz havaalanına.
E peki örümcek ne olacak?
Başlatma örümceğe de taytına da ha. Ben süper kahraman olmaktan vazgeçtim oğlum. Ben ülkeme geri dönüyorum. Çiğ köfteci açacağım.
Ne, çiğ köfteci mi? Ya saçmalama Recep, sen bir süper kahramansın.
Oğlum yanımdaki garibanı görmüyor musun lan? Ormanda yalnız kalmış, insanlara sarmaya başlamış. Yazıktır, günahtır oğlum, sevaba girerim.
Peki sen bilirsin. Recep'cim geldik. Birazdan uçak gelmiş olacak. Nereye gideceksin peki, planın ne?
Şimşek kardeşim dedim ya, Türkiye'ye gidiyorum. Hadi Allah'a emanet ol Şimşek. Belki görüşemeyebiliriz. Belki tekrar gelmem.
Saçmalama Recep. Hadi yolun açık olsun.
Sağ ol kardeşim. Gel kıllı kardeşim gel, ikiz kardeşim benim. Bundan sonra senin soyadın da İvedik olsun. Hadi gidiyoruz kardeşim. Hiç özlemeyeceğim süper kahraman olmayı. Süper kahraman olmanın en güzel yanı seninle tanışmak oldu garip kardeşim. Garibin halinden garipler anlar. Yakarsa dünyayı garipler yakar kardeşim.